Bir maden şirketi atık havuzu yapmak istediği Bursa Kirazlıyayla köyünde inşaata başladı ancak köylüler havuza karşı. Yöre halkına destek olmak için bölgeye giden C H P Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu iş makinelerinin önünü kesti. Gazeteci eşi Yusuf Kayışoğlu gözaltına alındı.
Bursa'nın Yenişehir ilçesine bağlı Kirazlıyayla köyünde bir maden şirketi atık havuzu yapmak için çalışma başlattı. Ancak köylü havuza karşı. Köylülerin haklarını savunmak için bölgeye C H P Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca Kayışoğlu da gitti. İş makinelerinin önünü kesti.
Mahkeme kararını bekleyeceksiniz. Ben bugün sizi...
Bu sırada milletvekilinin gazeteci olan eşi Yusuf Kayışoğlu cep telefonuyla kayıttaydı. Jandarma önce çekimi engellemeye çalıştı, ardından Kayışoğlu'nu itti. Ancak Kayışoğlu çekimi bırakmadı. Sonrasında ise gözaltına alındı.
Evet, sizin basın özgürlüğünüzü engellemiyoruz.
Engelliyorsunuz.
Hayır, engellemiyoruz şu an.
Benim elimi elimi itiyor ikide bir.
Benim bak Nurhayat Altaca Kayışoğlu. Tamam, o benim, o benim, o benim telefonum, benim eşim. Ee, şu anda insanlara, kamuoyuna burada yapılan bu zulmü gösteriyor.
Yenişehir ilçesine bağlı Kirazlıyayla mahallesinde maden firmasıyla bölge halkı arasındaki gerilim de sürüyor.
İnsanlar orada seksen yaşında sabah yedide kalkıyorlar, sabah ezanıyla birlikte gelip topraklarımıza bir şey oluyor mu diye mücadele etmek zorunda.
Neye indiriyorsun?
Hukuksuz olarak, hukuksuz olarak jandarmaya karşı gelen, devlete karşı gelen kişileri gözaltına yapalım.
Kazı alanında jandarma halkın bölgeye müdahale etmemesi için nöbet tutuyor. Ancak köylü ısrarlı, atık havuzu istemiyor.
Bizi, bizi her türlü burada terörist muamelesi.